Öykü Arin'e 2018 yılının Kasım ayında JMML tanısı koyulmuştu. Sonrasında yarı uyumlu nakil yapılabilmişti. Çünkü yaptığımız kampanyalarda Öykü Arin'le eşleşme olmamıştı. Mevcut donör havuzunda da çıkmamıştı. Benden yapılan yarı uyumlu nakil tutmamıştı ama babasından sonra denendi. O tuttu fakat sonrasında kronik ilik savaşı oldu. Yani hala yeniden bir nakil riski sürüyordu. Zaten hani agresif bir mutasyon olan bir hastalık, tekrar riski de var. Ve hani %100 uyumlu bir donöre olan ihtiyacı devam ediyordu. Dolayısıyla biz onu bir kardeş yapmaya karar verdik. Yani ve hani şu an yani HLA doku tipi işte 37 haftalık doğdu. HLA doku tipi tam uyumlu bir kardeş. Yani yeniden nakil olmak zorunda kalır mı? Onu tam o konuda kesin bir şey söylemiyor doktorlar. Umarım kalmaz. Ama eğer ki öyle bir risk olursa da %100 uyumlu bir donörü olmuş olacak. Dolayısıyla hani bu bizim için çok hani ümit verici, geleceğe daha ümitle bakabildiğimiz bir durum. Kardeşini çok seviyor. İşte zaten doğmadan önce de sürekli konuşuyordu karnımdayken de. Şu anda da işte uyandığında yani ilk yaptığı şey kardeşini gelip sevmek oluyor. Ona işte şarkılar söylüyor, ninniler söylüyor.
İsmini de o koydu galiba.
Evet, isminin koyulmasında onun da bir payı, katkısı var. Doğru. Kampanya yaparken sadece Öykü Arin için değil, bütün öyküler için kampanya yaptık. Ve bütün bu süreçte ben kendim yaşadım doğrudan ve bir sürü yaşayan insana da tanık oldum. Çocuklar, yetişkinler, kadınlar, erkekler, gençler, çok sayıda insan lenfoma, lösemi ve benzeri hastalıklar nedeniyle ilik nakline ihtiyaç duyabiliyor. O yüzden hani çağrımızı yenilemeye devam ediyoruz. Biz bu yönde çalışmaya da devam edeceğiz. Lütfen donör olun ve vazgeçmeyin. Kök hücre bağışı gerçekten hayat kurtarıyor. Türkiye'de hala bu sayı çok düşük. Geçen yıl pandemi sürecinde Almanya'da sadece DKMS'ye donör olan insan sayısı 600 bin. Türkiye'de ise hani bu kadar çabamıza rağmen ulaştığımız toplam sayı şu anda 600 küsür bin. Dolayısıyla hani bu sayıyı arttırmak mümkün.
Dalmış. Sonra rüyasında canavarı yenmiş. Sonra uyanmış. Çok güzelmiş.
Güzel uyanmış.
Meğer canavar yokmuş. Bing bing. Her salınca her zaman çiçekler yemiş. Kediler, hayvanlar, her şey çok mutlu. Ha, ha, Her şey ilkbahar başlar biz ama başka mevsimler var. Bahar, kış, sonbahar, yaz. Hepsi bir mevsimdir. Ama olsun yine her şey, her tarafta her şey. Sana eğlenme sası anne şunu İzmir'in dağlarında çiçek alacağız. İzmir'in dağlarında çiçek alacağız. Yaşa Mustafa Kemal Paşa. Adım yazılacak mı kalacak. Burada da çalıyor.